Avukat bunları söyledikten sonra bir kalem uzatıp lütfen her sözleşmenin altına imza atın dedi. Bu hiç hoşuma gitmemişti ama karşı çıkmam mümkün değildi. Mecburen hepsini imzaladım. Adada bir ay kadar kaldık. Hiç hayal ettiğim gibi bir hayat değildi. Pamir ve yeni babam bana karşı mesafeliydi. Yeni annem benimle ara sıra konuşuyordu. Ama o da genelde Pamir'le aranız nasıl, birlikte neler yapıyorsunuz gibi şeyler soruyordu. Söylediklerim ne yazık ki onun duymak isteyeceği türden şeyler değildi. Yeni kardeşimle yakın bir ilişki kurmak istiyordum ama bu mümkün değildi. Çünkü Pamir aramıza yüksek bir duvar örmüştü. Yeni babamın bazı işleri olduğu için bir sabah adaya özel jetimiz geldi ve bizi alıp Londra'ya götürdü. Bir süre sonra da Tokyo'ya gittik. Orada sadece 3 gün kaldık. Ardından ailenin asıl yaşadığı şehre uçtuk. Bu yolculukları hep özel uçakla yapıyorduk ve gittiğimiz şehirlerde kendi evimizde kalıyorduk. Ben küçükken dünyanın farklı ülkelerine seyahat etmeyi çok isterdim. Fakat bu yolculuklar hiç de hayal ettiğim gibi değildi. Güvenlik gerekçesiyle neredeyse hiç dışarı çıkmıyorduk. Bir evin içindeyken de o sırada Londra'da veya Tokyo'da olmanız elbette fark etmiyordu. 2,5 yıl önce mafya Pamir'i kaçırma girişiminde bulunmuş. Neyse ki korumalar onlara engel olmuşlar. Adamlar polis sorgusunda Pamir'i kaçırıp 50 milyon dolar fidye isteyeceklerini itiraf etmişler. Bu olaydan sonra güvenlik önlemleri 2-3 kat arttırılmış. Hatta Pamir'in okula gitmesi tehlikeli bulunmuş ve eğitimine evde özel öğretmenlerle devam etmesine karar verilmiş. Artık ben de onların kızı olduğuma göre aynı güvenlik önlemleri benim için de geçerliydi. Bunu öğrenince resmen yıkıldım. Kendimi inanılmaz yalnız hissediyordum. Okula başlamayı, yeni arkadaşlar edinmeyi dört gözle bekliyordum. Evde eğitim alırsam çevremdeki tek çocuk Pamir olacaktı. Ve o da benden hiç hoşlanmıyordu. Evlat edinilmeyi, bir ailemin olmasını her zaman çok istemiştim. Fakat hayal ettiğim kesinlikle bu değildi.